Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, bu bir bugünkü dersimizde yeni bir Cinema dört D dersine hoş geldiniz. Ee, bugünkü dersimizde ne yapacağız? My, nasıl e, Cinema dört D skin, skin render'ı nasıl yapılır? Onu göstereceğim yani profesyonel bir şekilde. Profesyonel o kadar değil ama yani genellikle tasarımcıların kullandığı şekilde yapacağım. Ee, ilk olarak burada benim klasörüm var. Onu açıyorum. Ee, buradan ben Minecraft Lightroom olarak Atma Artworks'u ve F M R beş nokta sıfır kullanıyorum. Ee, ilk önce Cinema dört D'yi açmam gerek. Şöyle yapalım. Yapalım. Neyse. Ee, şöyle bilgisayarıma girip bağlandıra giriyorum. Ee, burada tasarım dosyaları diye bir şey var, evet. Burada Cinema dört D'yi açıyorum. V on dört kullanıyorum bu arada. Evet, Cinema dört D'yi açıyorum. Azıcık bir kasma olabilir. Ee, bunu ya part part yapacağım ya da e, böyle tek bir şey yapacağım. Videonun uzunluğuna bağlı. Ee, ve şu an sesim de kötü ola-, kötü geliyor olabilir çünkü normal mikrofonu bilmiyorum. Üşengeçliğimden bulamadım, kaybettim, aramadım. Yani evin içinde bir yerde ama nerede onu hala ben de çözemedim. Ee, bilgisayarın, laptopun kendi mikrofonundan kaydediyorum şu an sesi. Olabildiğince düzeltmeye çalışacağım. İnşallah güzel çıkar ses. Ee, şimdi şunu kapatalım. Ve yeniden gelelim. İlk önce Minecraft Lightroom'umuzu buraya sürüklüyoruz ya da Open Merge ya da Open File diyerek açabilirsiniz. Buradaki text'i siliyoruz, yani yazıyı. Sonra hangi rigi kullanıyorsanız ben bunların ikisini aşağıya link olarak atarım ve, e, bunu, e, art, art, art yani konuşamadım. Artma Artworks'ün de kanalıma atarım. Yani ondan da şey, özentilik yaptı demeyin. Ha. Bu niye böyle oldu? Bir dakika. Evet. Şu an Cinema dört D dondu. Evet. Heh. Buna çift tıklıyoruz. Çift sağ tık yapıyoruz ve F M R beş nokta sıfır geliyor gördüğünüz gibi. Ha. Dur. Nasıl ya? Bayağı bir fail oluyor burada şu an.
Ha, şimdi şöyle döndürelim. Evet. Evet, ilk olarak buradan ee, şurada skin ve cape'iniz var. Cape'iniz varsa seçiyorsunuz. Ben direkt buradan bir skin seçeyim. Ha, şöyle masaüstü ve Temp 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 hydro. Yani neyse boş verin şu an. Ee, hangisi, hangisini seçelim? Ee, dur. Evet, benim vardı. Yani bir sekize çevirdim. Ha, dur, unutmadan hemen göstereyim onu da. Ee, hani şu skin atınca böyle olmuyor ya, bunu skin'i bir sekize çevirmek için ne yapmalıyız? Şöyle skin converter, bunu da atarım aşağıya. Nerede? Ha, şu. Şuna bir çift tıklıyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi foto böyleyken şimdi buradan add diyoruz. Hemen burada göstereyim. M Z illa mesela. Yani bunu böyle normal hiçbir şey demiyorsunuz. Convert yapıyorsunuz. Sonra size bir klasör açıyor ve orada nereye kaydedeceğini seçiyorsunuz. Böyle oluyor. Bir sekiz yazmıyor tabii ki, adını siz belirliyorsunuz. Arasındaki fark bu. Şimdi hemen açalım. Aa, yine buradan açtı. Dur. Hemen M Z ile bir sekizi açalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Ee, şimdi ne yapacağız? İlk önce şöyle gelelim alta. Şöyle yapalım. Ee, gözleri kapatın çünkü sorun oluyor gözlerde. İsterseniz kapatmayabilirsiniz. Ağzı da kapatabilirsiniz. Ben kapatacağım ağzı. Ee, Graphics kalsın mı? Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Şu an perde, bir dakika geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Camı kapattım. Çok kötü esiyordu. Ee, buradan işte böyle sakalını falan seçebilirsiniz adamın. Yani buradan işte seçebilirsiniz. Neyse. Burayı sonraki videoda belki ayrıntılı olarak gösteririm. Neyse. Şimdi adamın ayağını şöyle, dur. Yanlış yaptım. Adamın ayağını şöyle geri attık ya, böyle. Böyle oluyor mesela. Böyle arkaya doğru oluyor. Ee, bunu nasıl düzeltiriz? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi bunu düzeltmek için e, ilk önce şuradan Layers'a geliyoruz. Ve hayır.
Şuradakileri böyle kilitliyoruz. Gördüğünüz gibi şurada, şurayı büyüttüm ben. Buradakileri kilitliyoruz. Sonra geliyoruz. Buna tıklıyoruz. O e, Live Selection'a tıklıyoruz. Sonra buradaki image'e tıklıyoruz. Tıklamadan ilk önce bacağı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi yapmak istediğimiz şeyi seçiyoruz. Şöyle büyütelim. Şöyle yapalım. Evet, seçiyoruz. Bunu daha belirgin yapmak ve düzeltmek için bunu yapacağız. Hmm. Sonra seçtikten sonra bacağı buna tıklıyoruz. Shift'e, evet yanlış duymadınız. Shift'e basarak seçimimizi hepsini tek bir noktada toplamaya çalışıyoruz. Ee, ben bunu burayı yaparım, sonra diğer taraflarını hızlandırırım büyük ihtimal. Böyle böyle. Buna da gerçekten yani bir elli like gelirse sevinirim. Yani ben video atıyorum ama en az yirmi like geliyor benim aktif olmadığım için. Artık ben de aktifim yani, böyle videolar çekeceğim, ders videoları. Ee, böyle tam ortasına getirerek hızlıca bitirebilirsiniz bu yaptığınız şeyi. Yani şimdi bunun amacını da anlatacağım. Yani bunun amacı bunu daha belirgin göstermek. Yanlış yaptım. Şimdi böyle daha belirgin göstermek. Şimdi böyle oldu ya. Bundan sonra ne yapacağız? Evet. D tuşuna basıyoruz. Evet, bakın yanlış duymadınız. D. Denizli'nin D'si. D tuşuna basıyoruz. Bir dakika, video kaydediyor mu? Evet. D tuşuna basıyoruz. Burayı bir yapıyoruz. Burayı istediğiniz ayarı verebilirsiniz. Yani ben bir dakika. Yeniden bir D'ye basalım. Ben buraya doksan üç vereyim. Sonra Enter'lı. Dur. Döndü lan. Yanlışlıkla döndürdüm. Gördüğünüz gibi böyle daha belirgin oldu ayağı, ayak kısmı, ayakkabı kısmı, yani böyle ayakkabı gibi göstereceğiz. Neyse, ben bunu yine buna bir şey verdim. doksan bir diyeyim. Ee, bilmiyorum niye öyle yaptım. Evet, böyle. Ondan sonra Apply normalde burada olması lazım. Apply Enter diyoruz yani buraya basıp ve oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi ayak daha belirgin oldu. Evet, ayağı daha belirgin yaptık ve daha şey güzel yaptık. Yani bunu diğer bacağa da uyguluyoruz. Ben hemen uygulayıp gelirim ya da hatta şimdi yapayım, hiç gerek yok. Yeniden bunu seçip bu bacağı seçiyoruz bu sefer. Ve yine ayağa aynı işlemi yapıyoruz. Evet, şöyle yakınlaştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi önceden seçilmiş oluyor. Bu arada yine shift'e basmayı unutmayın. Shift'e basmazsanız tek bir seçim yapamazsınız. Yani hepsini seçemezsiniz. Shift'e basmak zorundasınız. Shift'e basarak yapın lütfen yaptığınız şeyleri.
Yani bu arada bu skin kimin derseniz bıyıklı kafa, ben bıyıklı oyuncu olarak kaydetmişim. Onun yani evet abi, yani tasarımlar hakkında da konuşayım. Tasarımları bayağı bir geciktiriyorum biliyorum. Ee, hatta Ahmet Bey bir de Miklatör herhalde. Yani onları abilerimi geciktirdim. Ee, Onur abiye de bu tasarım videosundan sonra yapacağım. Ee, okuldan dolayı yapamıyorum yani. Antrenmanlarım var. Antrenmandan yaklaşık dokuz arabasına biniyorum. dokuz buçuk on gibi evde oluyorum yani. Ondan sonra zaten bilgisayarı açamıyorum. Hafta içi bilgisayar açmak e, açamıyorum yani. Ama ben yapmak için açıyorum yine de. E, şimdi buradan yeniden B'ye basıyoruz. Yine aynı işlem ve Apply ya da Enter tuşuna basıyoruz. Yine aynı şeyi yapıyor. Ee, sonra bunu bacakları da uygulayabiliriz. Direkt ama ben uygulamayacağım. Yani böyle belirgin görün-, görünmesini istediğiniz yerlere uygular, uygularsanız daha güzel olur. Şimdi şunu seçelim. Şöyle, yani şöyle yapalım. Ee, şöyle. Şimdi ilk önce elin nasıl duracağını belirleyelim. Yani el şöyle dursun. Bir dakika. El böyle değil de şöyle döndürürsek eğer eli şöyle şöyle yapmak istiyorum da yapamıyorum neyse. Şöyle şöyle evet. Böyle mi yapsak? Durun. Böyle yapmayalım, kötü durdu böyle. Heh. Şimdi şu elini alalım. Şöyle yapalım. Ondan sonra bunu şöyle biraz çekelim. Sonra bunu biraz arkaya alalım. Şöyle yapalım. Buraya büyük ihtimal olta koyabilirsiniz. Ama ben koymayacağım. Şöyle. Böyle Cinema dört D videoları için bir dahakine materyalleri kullanmayı göstereceğim. Ee, onun için de bu video elli like istiyorum lütfen. Yani like'ları hor görmeyin. Ee, evet, şimdi yeniden seçim aracımızı alıyoruz. Buna tıklıyoruz yeniden. Neydi bunun adı? Live Selection. Ondan sonra bu sefer kolu yine seçiyoruz. Ondan sonra bunu yeniden tıklıyoruz ve kol böyle bir şey oldu. Kolun yine her tarafını seçiyoruz. Ee, ve yeniden aynı işlemi uyguluyoruz. Böyle yapalım. Ben burayı hızlandırabilirim.
Evet. La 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 la. Hızlandırmazsam gider bu video önemli. Şöyle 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 şöyle. Ananı sikeyim. Şöyle.
So, hey Leute, ähm, ihr denkt wahrscheinlich, ich bin normal, aber ich bin nicht normal, weil